Çok değişkenli fonksiyonlarda tanım kümesi bulma örnek soru üç. Bu videomuzda çok değişkenli fonksiyonlarda tanım kümesi bulmaya bir örnek soruyu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Fxy fonksiyonu eşittir ln x eksi y bölü karekök içinde dört eksi x kare eksi y kare çarpı karekök içinde x kare artı y kare eksi bir. Fonksiyonun tanım kümesini bulunuz ve çizerek gösteriniz. Şimdi burada öncelikle pay kısmındaki ln'den başlayalım. Ln'in içerisinin sıfırdan büyük olması gerekir. Ln'in içerisinde pozitif sayılar varken bu tanımlıdır. Bu nedenle x eksi y büyük sıfır olmalıdır. İçerisi sıfır olamaz. Ln sıfır da tanımsızdır. Buradan elde ettiğimiz x büyük y'dir. Bunu elde ettik. Şimdi payda kısmına gelelim. Payda da köklü görüyoruz. Normalde kökün derecesi çift iken içerisinin sıfıra eşit ve büyük olması gerekir. Fakat köklü kısım pay kısmında olursa, köklü kısım payda da olursa bunun içerisinin sıfır olması durumunda tanımsızlık oluşur. Bu nedenle buradaki kökün içerisinin sıfırdan büyük olması gerekir. dört eksi x kare eksi y kare büyük sıfır. Buna oldukça dikkat etmeliyiz. Çift dereceye sahip bir kök pay kısmında olursa büyük eşit sıfırdır içerisi. Payda kısmında olursa büyük sıfırdır. Çünkü sıfır ettiği zaman bu tanımsızlık oluşturur. Buradan ne elde ediyoruz? X kare artı y kareyi bu tarafa atarsak dört büyük x kare artı y kare. Bu bir çember denklemi eşittir olsaydı şurada. O zaman çemberin bir tarafını tarayacağız. Diğerine geçecek olursak bu kökün derecesi de çift. Bu nedenle bu yine sıfırdan büyük olmalıdır. Buradan elde ettiğimiz ise x kare artı y kare büyüktür bir. Bu ikisi birleştirilebilir. X kare artı y kare birden büyük, dörtten küçük. Bu x kare artı y kare, şunu iyi biliyor olmalıyız. X kare artı y kare eşittir r kare. Merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı r olan çember. Burada da merkezimiz sıfıra sıfır, yarıçaplarımızdan birisi bu halkadır. İçi taralı halka. Yarıçapımızın birisi bir, diğeri ise burası ikinin karesidir, iki. Şimdi bunu çizecek olursak Tanım kümesinin belirtmesi gereken şartlardan birisi bu, diğeri bu. Tanım kümesinin şartlarını böylece belirledik. Şimdi çizim kısmına geldik. Bu çemberi çizecek olursak yarıçapı bir, yarıçapı iki olan iki halkadan bahsediyoruz. Şuraya bir diyelim, şuraya bir. Şöyle kesikli çizgiyle çizelim. Çünkü dahiliyet yok. Burası eksi bir, eksi bir. Bir de yarıçapı iki. Onu da kesikli çizgiyle şöyle çiziyoruz. Onda da dahiliyetimiz yok. iki, iki, eksi iki, eksi iki. Şimdi geliyoruz, bir şartımız daha var. Normalde şu şart olmasaydı direkt bu arayı tarayacaktık. Bu aradakiler sağlardı. X büyüktür y. Bunu eşittir gibi kabul edeceğiz çizerken. X eşittir y. X eşittir y de kırk beş dereceyle buradan geçer. Dahiliyet olmadığı için o da kesikli çizgi. Bu da x eşittir y. Şimdi buradan bu x eşittir y tabii ki. Biz x'in y'den büyük olduğu tarafı tarayacağız. Şimdi burada bir nokta seçip belirlememiz lazım. Nokta. Şuradaki noktayı deneyelim. Mesela bu x büyük y'de bunun sol tarafını mı, şu yukarıki tarafını mı tarayacağız yoksa şu alt tarafı mı? Bir nokta seçerek bunu deneyebiliriz. üçe sıfır noktasını seçtim. Götürüp buna koydum. X yerine üç, y yerine sıfır koyunca sağladı. Bu nokta sağlıyorsa demek ki bu tarafın taranması gerekiyor. Fakat biz biliyoruz ki bu aralıkta olacaktık. Hem bu aralığın içinde olmalıyız hem de bunu sağlamalıyız. Bu nedenle taranacak bölge burasıdır. Burası x büyük y'yi sağlıyor. Bir de x kare artı y karenin bir ile dört arasında olmasını sağlıyor. Hem bunun sağlanması hem bunun sağlanması lazım. Bunu sağlayanlar aslında bunun alt tarafındaki her yerdi. Bunu sağlayanlar da bu ikisinin arasındaki her yerdi. Ama biz gidip bu ikisinin kesişimi olarak burayı bulduk ki bu bizim fxy fonksiyonunun tanım kümesinin çizimidir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.